Hesaplarda epik açılımlara devam ediyoruz arkadaşlar. 13. hesabımızdayız. 11. ve 12. hesaplarımızda kötü açılımlar oldu. Umarız 13. hesabımız epik futbolcu çıkarabilir. 13 ve 14. hesaplar önemli. Özellikle de 14. hesap Maldini ile hesap arkadaşlar. Özellikle oraya kesinlikle epik çıkarmamız lazım. Bu hesabımızın kolektif gücü 2953'müş. Düşük kolektif güç var. Kadro dışındaki isimlere baktığımızda birkaç tane öyle yüksek isim var. Showtime futbolcu. Yüksek seviyeli isimlere, epiklere çok ihtiyacı olan bir hesapta açılımlar gerçekleştireceğiz. Öncelikle Barcelona'dan açalım. Buradaki futbolcuların hepsi bu hesapta iş yapar arkadaşlar. Pedri Yamal gelirse yüksek seviyeli, en yüksekleri. Rafinha geldi. Kadroda Rafinha yoktu galiba. Kolektif gücünü arttıracak bir futbolcu. Player of the Week de önemli. Alvarez gelirse iyi olur. Güçlendiricisiz 101'e kadar çıkabilen bir isim. Ama düşük seviyeli isim geldi. En önemli kısma geçecek olursak 9 tane epik açma hakkımız var. Daha önce 4 kere açtık bu hesapta, epik vermedi Konami. Şimdi 9 tane açacağız. Toplamda 13 tane eder. Şimdi bu hesap bizim 13. hesabımız arkadaşlar. Şimdi biz hesaplarda böyle 7-8 tane açtık. Belki 9 tane falan. İlk 10'lu da 10. hesap çıkarmıştı. İlk 9 hesap çıkaramadı bu şekilde. 11-12'de çıkaramadı. Yani 10, bu hesabı saymayalım. 12 hesabın sadece bir tanesi bu kadar açma hakkına epik futbolcu çıkardı. Umarız bundan sonraki hesaplarda Konami verir arkadaşlar. Yani vermiyor da çok zor veriyor. 8 tane daha açma hakkımız var. Ben nedense ya hissediyorum arkadaşlar. Bu hesap sanki çıkaracakmış gibi bir his var içimde. Fakat Konami bazen ters köşe yapıyor. Hislerimiz çıkmaya da biliyor. Bir de sayı yüksek ya. Ondan da böyle bir rahatım. Daha diyorum 7 tane açma hakkı var. Konami verebilir. Ama o sayı azaldıkça umutlar tükenmekte. 6 tane daha açma hakkımız var. Oldukça fazla. Yani bir tane epik keşke verse Konami. İnanın seviyeye falan bakmıyorum arkadaşlar. En düşük seviyeliği de verebilir. Yeter ki bir tane epik futbolcu verse. Şimdi biz hesaplarımızda 21 tane açamadığımız için o garanti epik tarafını, garanti epik hediyesini alamıyoruz. Ama bu hesaplarımızda da garanti epik hediyesi var. Rastgele ama. Şu şekilde arkadaşlar, rastgele 8 epikten bir tanesi verilmekte. Bu hesaplar eski ve bir süre girilmeyen hesaplar olduğu için Konami böyle hediye vermişti. Bütün bu hesaplarımızı aslında biz bir tane epik futbolcu çıkaracağız. Yeter ki kadrosundaki epik olmasın. Aynı isme denk gelmeyelim. Ben bu hesaba epik çıkarız diye hissediyordum arkadaşlar. Şu ana kadar çok kötü gitti. Son iki açma hakkı. Epik olmadı ve son açma hakkına kaldık. Bundan sonraki hesap çok önemli. Maldini ile hesaba geçeceğiz.
Bu hesap 0 çekti. Ben çok umutluydum bu hesaptan, olmadı. Epic Drogba'dan da açma hakkımız bir tane var. Onu da değerlendirelim. Bari buradan verse, buradan da vermiyor. Çok zor vermekte. En önemli hesaplarımızdan bir tanesine girdik. Maldini ile hesabımız 14. hesabımız. Öncelikle bir kadrosuna bakalım. Daha önce ben demiştim çünkü arkadaşlar Maldini hesabı fullleyeceğiz diye. Sonra unuttuğum araya farklı videolar girdi kalmıştı. Yorumlarda bir arkadaşımız da hatırlatmıştı. Instagram'dan da özellikle yazmıştı. Bu hesabımı fulllememi özellikle istemişti. Öyle çok yüksek kolektif gücü yok. Biz bu hesaba epikler çıkarmamız gerekiyor. Yüksek seviyeli isimleri bir şekilde kadromuza katmalıyız arkadaşlar. 14 tane açma hakkı var. Taktik olsun bu sefer. Bu Barcelona'dan falan başlamayalım. Drogba'dan başlayalım. Sonra epiklerden devam edelim. En son Barcelona tarafından açarız. Bu sefer bunu deneyelim arkadaşlar. Drogba da yine vermedi Konami. Asıl önemli olan tarafa gelecek olursak epik açılım ama bu sefer şöyle bir şey deneyelim. Yerleri değiştirelim. Ben pozisyon diyeyim. Karman çorman yaptık. Hücumcular yukarıda. 9 tane açacağız. İşte şu hesabın kesinlikle çıkarması lazım. Konami'nin bu hesaba vermesi lazım. Mesela Maldini yanına epik stoper de olabilir. Savunma hattında 2 tane stoper olmuş olur. 2 yıldızlı standart kartla başladık. 3 yıldızlı standart kart. 3. açılımımız epik gelişi olmadı. Fotoğrafı bile olmayan isim. 1 yıldızlı. Çok sade geliyor. 2 yıldızlı standart kart. Son 5 açılım. Hadi be Konami, vermedi hala. Taktik olsun bu sefer de arkadaşlar epikleri en sona sıralayayım ben. En aşağıda dursun epik futbolcular. Bundan sonrakileri de böyle deneyelim. 2 yıldızlı standart kart. Şu epik gelişini bir göremedik. Sevindirmedi Konami bizi. Son 2 açma hakkı kaldı. Çıkardı çıkardı. Epic'e dönmedi. Ben bir an arkadaşlar mutlu oldum dedim herhalde epik geliyor ama saraya dönmedi. Işıklar beyaz. Tielemans geldi. Göbek futbolcusu ve son açma hakkı. Bu hesaba gelmesini, Konami'nin vermesini çok istiyordum ben. Son açılımda verecek mi? Yapmadı, vermedi Konami. Olmadı. Maldini ile hesaba çıkaramadık arkadaşlar. Kadro zayıf. Maldini var. Başka da öyle pek bir futbolcu yok ama umarız bu hesabı önümüzdeki hafta fulleyeceğiz arkadaşlar. Bayağı bir yüksek kolektif güce çıkarız. Yani keşke 3100'leri geçsek iyi olur. Umarız 3100 kolektif gücü geçeriz arkadaşlar. 450 futbol parası var. 700 binde GP'si var diyebiliriz.
Maldini'si var yüksek seviyeli. Yani kadro hep bayağı düşük. Kenarda en azından burada Darwin Nunez var. Başka futbolcuya dokunduk. Şurada Darwin Nunez, Messi, Ruben Neves yüksek seviyeli. Olise var. Onun da seviyesi kötü değil. Barcola bazı menajerlere 99. Musiala tabii o stoper kartı düşük seviyeli arkadaşlar. Aşağıdaki isimler silinip antrenör yapılacak isimler. Buradaki hani sonun normal kart. Keşke renkli kart son olsaydı da yüksek seviyeli olsaydı. Marquinhos var ama o da kötü değil. 98 ya da 99'u zorlayabilir. Bazı menajerlerde belki 99 da olabilir bu kartı. Ama minimum 98'dir. Bizim menajerimiz 85. Biz bu hesabı önümüzdeki hafta fulllemeye başlayacağız. Ben birkaç tane hesabı da yavaştan güçlendirmeye başladım. Kanalımızdan birkaç arkadaşımız hesap hediye etmişti. Onları da yavaş yavaş güçlendiriyorum arkadaşlar. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlere paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.